Selam arkadaşlar. 16 Kasım'da Boğa burcunun 24. derecesinde gerçekleşecek dolunay var. Bu dolunay her bir burca neler getirecek? Özellikle Boğa'da 24 derecede yerleşimi olan haritalara. Boğa'nın kendisine şunu getirecek Boğa dolunayı. Benlik sorunları getirecek. Yani benle alakalı her şey. Kişiliğim, fiziksel görünüşüm ve aklınıza ne gelirse. Ben kimim? Nereden geldim? Nereye gidiyorum? Kendinizi içe dönme, kendinizi bir sorgulama, hayatın içinde o tür dönemlerimiz olur ya. Merak etmeyin, panik yapmayın. Neden bu kadar sorguluyorum düşünmeyin. Astrolojik bir süreç. Biraz kendinize dönmeniz gereken bir süreç olacak Boğa dolunayı sizler için. İkizler sağlığına dikkat etmeli. Boğa dolunayında sağlığına dikkat etmeliler ikizler burçları. Boğa'da 24 derecede yerleşimi olan ikizler özellikle sağlığına dikkat etmeli. Yengeç burçlarının uzun zamandır yolunu beklediği bir dilekleri gerçek olabilir Boğa dolunayının tetiklemesiyle. Aslanlara geldiğimizde çalışan aslanların terfi edebileceğini öngörmekteyim. Çalışan aslanlar terfi edebilirler. Boğanın 24 derecesinde yerleşimi olan aslanlar. Başaklara baktığımızda başaklar bir eğitimin sonuna gelecekler. Bu akademik olabilir, olmayabilir, bir workshop olabilir, sertifika alınan bir eğitim olabilir. Herhangi eğitimden ne anladığınıza bağlı sizin hayatınız içinde bir eğitimin artık sonuna gelmiş olacaksınız Boğa dolunayının tetiklemesiyle. Terazilerin, evli olan terazilerin eşlerinin mali durumunda biraz kriz tetikleyebilir. Boğa'da 24 derece yerleşimi olan terazilerden bahsediyorum. Akreplere baktığımızda akreplerin ilişkileri olan akreplerin ilişkilerinde kriz tetiklenebilir boğa dolunayıyla. Bu bağlamda bunun astrolojik bir süreç olduğunu unutmayalım ve öfkeyle kalkıp zararla oturmayalım derim sevgili akrepler.
Yayların, çalışan yayların iş hayatlarında bir krizin tetikleneceğini öngörmekteyim. Dediğim gibi bu astrolojik bir süreç. Olacak ve geçecek. Yaşanacaksa yaşanacak ama panik olacak bir şey yok. Her şey geçici biliyorsunuz. Boğanın 24 derecesinde yerleşimi olan yaylar için geçerli. İş hayatlarında ufak tefek krizler söz konusu olabilir. Oğlaklara geldiğimizde kafasında projeleri olan oğlaklar varsa gerek iş hayatı gerek özel hayatıyla alakalı o projelerin hayata geçmesi için boğa dolunayı uygun koşulları tetikleyecek arkadaşlar. Siz o projelerden ne olduğunu daha iyi anlıyorsunuz. Herkesin projesi kendine. Kovaları nasıl tetikler? Boğanın 24 derecesinde yerleşimi olan kovaların hayatta olan anne babalarıyla alakalı bir krizleri söz konusu olabilir. Evlerinde tadilat, tamirat durumları söz konusu olabilir siz sevgili kovaların. Balıkların varsa kardeşleri, yoksa yakın çevreleriyle alakalı bir kriz dönemi söz konusu olacak. Koçlar da harcamalarına çok dikkat etmeliler boğa dolunayında. Çünkü onların da mali krizlerini tetikleyebilir gibi duruyor. Hepimize şans getirsin. Sevgiyle kalın.